Yüksek Mahkemenin e, Halkbank'ın e, talebini e, bir şekilde kabul etmesi, yani davanın herhalde orada görülecek olması. Burada henüz mahkeme karar vermiş değil, e, değil mi? Onun altını çizelim ama bir umut mu doğdu? E, bugün Halkbank'ın hissesinde, banka hisselerinde Türkiye'de çok ciddi yükselişler de oldu. Nedir tam durum? Senden anlatmanı rica edelim. İyi akşamlar dileyerek.
Barış, öncelikle iyi, iyi yayınlar diliyorum. Amerikan Anayasa Mahkemesi yabancı devletlerin sahip olduğu şirketlerin e, cezai soruşturmadan dokunulmazlığını değerlendirmek üzere Halk Bankası'nı dinleme kararı aldı. Çünkü New York'taki mahkeme davanın devam etmesini istiyordu. Ancak Halk Bankası iki nedenle, birincisi Halk Bankası'nın varlıklarının Amerika'da olmaması, aynı şekilde Halk Bankası'nın operasyonlarının da Amerika içinde olmamasından dolayı İran'la ilgili yaptırımlar konusundaki suçlamanın asılsız olduğunu, bu nedenle de yargılanamayacağıyla ilgili bazı temyizde önceden bulunmuştu ama yerel mahkemelerde ve temyiz mahkemelerinde reddedilmişti. O nedenle Mayıs ayında Halk Bankası Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Buna da Amerika'nın yabancı devletler dokunulmazlığı yasasına istinaden e, ileri sürerek itiraz etti ve bugün de Anayasa Mahkemesi Halk Bankası'nın itirazını dinleme kararı aldı. Şimdilik diyoruz Halk Bankası için olumlu ama bu demek olmuyor ki bu dava bitecek veya kapandı. Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri bunu görüşerek bir karara varacak. Ama bunun uzun bir süreç olduğunu belirtmekte fayda var. Yani haftaya veya gelecek ayda değil, tahminen Ocak iki bin yirmi üçten sonra veya bahara doğru Anayasa Mahkemesi üyelerinin bu itirazla ilgili değerlendirmelerinin sonucunu göreceğiz. Ama şu an itibariyle senin de dediğin gibi Türkiye'de piyasada Halk Bankası'nda olumlu bir müjde ve etki yaptı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde en azından Halk Bankası lehine şimdilik Anayasa Mahkemesi'nin dinleyeceği bir ortam oluştu diyebilirim.
Ali Çınar, çok teşekkür ederim aktardıkların için. İyi akşamlar diliyorum. Kolaylıklar sana. Ben yeniden stüdyoya Ziya Akkurt'la Recep Atakan'la sohbetime döneyim. Credit Suisse'le ilgili çok